Bera İbni Marur, Efendimizin elinden tuttu ve
Evet, seni hakla gönderene yemin olsun ki kadınlarımızı koruduğumuz gibi seni de koruyacağız. Sana söz veriyor ve beyat ediyoruz ya Resulallah. Allah'a yemin olsun ki bizler harp nedir bilen, eli silah tutan bir topluluğuz. Ve bu yüzyıllardır hep harp meydanlarında yaşayan atalarımızdan bize miras kaldı.
bu arada Ebu'l Heysem ileri atıldı. Belli ki onun da diyecekleri vardı.
Ya Resulallah, bizimle orada bir kavim arasında problem var ve onlarla savaşıp duruyoruz. Biz bu konuda onlarla savaşıp dururken şayet Allah size zafer ihsan etse ve bu iş artık herkes tarafından kabullenilmeye başlansa, o zaman sen bizi bırakıp da yeniden Mekke'ye döner misin?
Efendiler efendisi tebessüm etmeye başlamıştı. Arkasından da şunları söyledi. Hayır, bilakis kana kan, zimmete zimmetle mukabele vardır. Artık ben sizden bir parça, sizler de benden bir parçasınız. Sizin savaştıklarınızla ben de savaşır, barış ilan ettiklerinizle ben de barış içinde yaşarım. Şimdi mesele daha da netleşmişti. Esad İbni Zürare de ileri atılıp Efendimizin elinden tutmuş ve benzeri şeyler söylemişti. Artık mesele tamamdı. Hatta Efendimizin elini tutmaya devam eden Hazreti Esad'ı kendi kavmi uyarıyor ve bırak da beyat edelim temennisinde bulunuyorlardı. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aralarından 12 kişilik bir temsilci heyeti seçmelerini istedi. Bunu talep ederken de Hazreti Musa ve Hazreti İsa'ya göndermelerde bulunuyor ve her iki nebinin de kavimleri arasından bazı insanları seçerek onlarla meselesini yürüttüğünü anlatıyordu. Her biri bir kabileyi temsil edecek olan bu temsilciler, burada arkadaşlarını organize edecekleri gibi aynı zamanda Medine'ye döndüklerinde kendi kavimleri arasında birer maya olacak ve böylelikle Medine'de İslam'ın daha hızlı yayılmasını temin edeceklerdi.
Onlar da Esad İbni Zürare, Sa'd İbni Rebi, Abdullah İbni Revaha, Rafi İbni Malik, Bera İbni Marur, Abdullah İbni Amr, Ubade İbni Samit, Sa'd İbni Ubade ve Münzir İbni Amr olmak üzere 9'u Hazreçli, Üseyd İbni Hudayr, Sa'd İbni Hayseme ve Rifa İbni Abdülmünzir olmak üzere de 3'ü Evsli, kendilerini temsil etmek için 12 kişiyi seçtiler. Mekkeli Müslümanları bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem temsil ediyordu. Artık meseleye son nokta konulacaktı. İşte tam bu sırada Abbas İbni Ubade adındaki birisi öne çıktı ve kendi arkadaşlarına şöyle seslendi.
Ey Hazret cemaati! Sizler bu adama beyat ederken ne yaptığınızın farkında mısınız?
Diyorlardı. Maksadı insanların daha çok sahip çıkmalarını temin etmekti ve devam etti.
Sizler kırmızı ve siyah herkesi karşınıza alıyor ve böylelikle onlara harp ilan etmiş oluyorsunuz. Şayet sizler mallarınız heder olup eşrafınız da musibetlere düçar kaldığında sözünüzün arkasında durabilecekseniz mesele yok. O zaman dünya ve ahiret saadeti sizin olacak demektir. Ancak yarın ciddi bir sıkıntı içine düştüğünüzde ahdinize vefa gösteremezseniz işte o zaman dünya ve ahirette hüsrana düçar oldunuz demektir.
Biz mallarımızdan mahrumiyet ve eşrafımızın başına musibetlerin yağması pahasına bu işe giriyor ve ona göre davet ediyoruz.
Daha sonra da Efendimiz'e döndüler ve
Şayet bizler ahdimize vefa gösterirsek, bunun karşılığında ne elde etmiş olacağız ya Resulallah?
diye sordular. Tereddütsüz cennet diyordu. Sıra son hamleyi yapmaya gelmişti. Onun için büyük bir ihtiramla
Uzat ya Resulallah ellerini. Sana beyat edeceğiz.
Uzat ellerini ya Resulallah. Sana beyat edeceğiz.
diyorlardı. Bundan sonra da teker teker gelip Efendimizin elini sıkarak musafaha yaptılar ve böylelikle beyatlarını tamamlamış oluyorlardı. Sadece Medine'den buraya kadar gelen iki kadın, Ümmü Umara olarak bilinen Nesibe binti Kab ve Esma binti Amr, uzaktan işarette bulunmuş ve böylelikle Efendimizle musafaha yapmadan beyatlarını tamamlamışlardı.
Artık iş nihayete ermişti ve Efendimiz'i Medine'ye davet edenler maksatlarına ulaşmış olmanın sevinciyle geri dönüyorlardı. Bundan sonrası için onlar memleketlerine gelecek, muhacirleri beklemeye koyulacak ve onlara burada nasıl sahip çıkabileceklerini düşünmeye başlayacaklardı. Bu sırada Mina'da
Ey Cebacib ahalisi!
diye bir ses duyuldu. Mekkelilere sesleniyordu.
Muhammed ve onunla birlikte hareket eden şu mezmum sabiler sizin için harp etmek üzere el sıkışıp anlaştılar.
Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Şüphesiz bu Akabe'nin şeytanı Ezeb'dir" buyurdu. Arkasından da, "Vallahi de ey Allah düşmanı, sana da zaman ayıracak, seninle de meşgul olacağım" dedi. Sonra da ümmetine dönerek herkesin hemen akşam konakladığı yere geri dönmesini emretti. Efendimizin bir nebzede olsa telaşını gören Abbas İbni Ubade yine öne çıktı ve Ensar görevinin bu andan itibaren başladığını gösterircesine şunları söyledi.
Seni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki ya Resulallah, şayet dilersen sabahın ilk ışıklarıyla beraber Mina'ya yönelir ve karşı gelenin işini bitiririz.
Rahmet peygamberi gelişmelerin rüzgarına kapılarak hareket etmiyor ve emri ilahi olmadan adım atmıyordu. Onun için Hazreti Abbas'a yöneldi ve önce, "Bunun için bize izin yok, buna memur değiliz" dedi. Ardından da hepsine hitap ederek, "Hadi Allah'ın izni ve bereketiyle kendi beldenize geri dönün" buyurdu. Bir gece içinde bu kadar hadise yaşanmıştı ama Mekkelilerin ruhu bile duymamıştı. Zaten duymamaları da gerekiyordu. Onun için mesele oldukça dikkatle gerçekleşmiş ve başkalarının muttali olmaması için azami gayret gösterilmişti. Aksi halde zaten saldırmak için bir bahane arayan Kureyş yeniden önlerine çıkar ve farkına vardıkları stratejiyi uygulamalarına asla müsaade etmezdi.
Hicret izni ve Kureyş'in telaşı. Bu arada Cibril Emin gelmiş ve hicret iznini getirmişti. Zaten hicret etmenin gerekliliğine inanan bu topluluk, daha önce de konuyla ilgili bir vahiy ile muhatap olmuştu. Ahirette karşılaşacakları acı durum karşısında mazeret arayışına girecek olan bazı insanların daha dünya hayatındayken üzerlerindeki baskıya rağmen hicret gibi bir alternatifi değerlendirmediklerinden dolayı azaba duçar kalacaklarını ifade eden beyanı Kur'an ayeti olarak namaz dahil her zaman okuyorlardı. Bir de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü bir rüyadan bahsetmiş ve şunları söylemişti. Şüphesiz ki kendimi ben Mekke'den çıkıp da hurma ağaçlarıyla kaplı bir şehre hicret ediyorken gördüm. Önceleri bu şehrin Yemame veya Hecer olduğunu zannettim. Ama anladım ki o şehir Yesrib'tir. Demek ki Mekke'deki zulüm ve şiddet artık son bulacak ve hayatın bundan sonrası daha salim bir beldede devam edecekti. Onun için sahabe, nebevi müjdenin sevinciyle huzur bulmuş, hareket emrini beklemeye başlamıştı. Bunun için zaman zaman huzura geliyor ve yolculuğun ne zaman gerçekleşeceğini soruyorlardı. Halbuki her şey bir plan dahilinde yürüyordu ve ilahi izin olmadan adım atmak olmazdı. Zaten Cibril'in getirdiği ayet de aynı şeyleri söylüyor ve bunu ashabıyla da paylaşmasını istiyordu.
De ki, dünya hayatında hem kendi adıma hem de sizin için başımıza nelerin geleceğini bilemem. Ben sadece bana vahyedileni bilir ve ona uyarım. Zira ben açıkça uyaran bir elçiden başkası değilim.
Demek ki rüyası görülse bile oraya hareket edebilmek için ayrıca bir izin gerekiyordu ve bu izin olmadan adım atılmamalı ve kendi başına hareket edilip de yalnız başına karar verilmemeliydi. Ancak büyük oranda adres belli olup da netleştiği için hazırlıklar da yapılmaya başlanmıştı. Ne de olsa gidilecek yer artık kesinlik kazanmıştı. Derken bu izin de geldi. Şimdi ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hep Medine'yi anlatacak ve Mekke'de Müslüman olan herkesin bundan böyle Medine'yi hedefleyerek bir an önce buraya hicret etmeleri gerektiğini söyleyecekti. Bunun için sahabe-i kiram hazretlerine şöyle hitap ediyordu. Şüphesiz ki Allah sizin için başka arkadaşlar nasip etti ve başka bir beldeye hicret izni verdi. Oraya gidip artık emniyet soluklayacaksınız. Artık sahabe peyderpey yola koyulacak ve Efendimizin tarif ettiği şekilde kimseyi ürkütmeden Medine'ye doğru hicrete başlayacaktı. Çünkü beri tarafta kendilerini karşılamak için can atan, yürekten bir ensar ve kapılarını sonuna kadar açan kutlu bir Medine vardı. Diğer tarafta ise Kureyş, ortalıkta bir şeylerin döndüğünü hissetmiş ama bir türlü meseleye muttali olamamıştı. Zaten önceki yıllardan tecrübeliydiler. Muhammedül Emin dışarıdan gelenlerin yanına gidiyor ve sürekli onları kendi davasına davet ediyordu. Acaba bu yıl neler yapmış ve kimlerle görüşmüştü? Hem Medine'den gelen bu kadar kalabalık pek hayra alamet gibi gözükmüyordu. Önlerine gelen herkese soruyor ama bir türlü cevap alamıyorlardı. Nihayet aralarından birkaç kişiyi Medine'ye göndermeye karar verdiler. Bu arada bir ekip daha oluşturmuş, Medine'ye giden yolları kontrol ettiriyorlardı. Nihayet Medine'ye kadar gelen heyetin başındaki Mekkeli onlara şöyle seslenecekti.
Ey Hazret cemaati! Hiç şüphe yok ki sizlerin şu bizim adamımızın yanına geldiğinizin, onu aramızdan alıp kendi beldenize getirmek isteyişinizin ve bizimle harbetmek bile olsa bu konuda ona söz verip beyat ettiğinizin haberini aldık. Unutmayın ki şayet bunu yaparsanız Araplar arasında bizden daha şiddetli ve çetin bir başkasını karşınızda bulmayacak ve en can alıcı düşmanımız olacaksınız.
Onların bu tehditlerine muhatap olan Medineliler, olup bitenleri anlamaya çalışıyor ve
Nedir mesele? Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Ve biz kimseyle de anlaşmadık.
diyorlardı. Nihayet Medine'de riyaset tacını başına takmaya hazırlanan Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün yanına geldiler. Aynı şaşkınlık onda da vardı,
Bu asılsız bir haber. Şayet böyle bir şey olmuş olsaydı benim mutlaka haberim olurdu. Ben Yesrib'de olduğum sürece böyle bir şey olursa önce karşısında beni bulur.
diyordu. Aralarında geçen konuşmalara şahit olan müminlerse sükût ediyor ve birbirlerine bakışarak meselenin hangi boyuta varabileceğini tahmine çalışıyorlardı. Diğer yandan Medinelilerin peşine takılan atlılar, onlardan geriye kalan Sa'd İbni Ubade ve Münzir İbni Amr'a yetişmiş ve muhasara altına alarak onları tutuklamışlardı. Ancak Hazreti Münzir onların bir anlık gafletlerinden istifade ederek aralarından sıvışıp kaçacaktı. Bu sefer de diğer arkadaşı gibi kaçmaması için Hazreti Sa'd'ı tutup bağlayacaklar ve sürükleye sürükleye Mekke'ye getireceklerdi. Halbuki Hazreti Sa'd Hazreç'in efendisiydi. Şimdi ise el ve kolları bağlanmış, bir başka bağlada boynundan asılmış olarak sürükleniyordu. Bir taraftan da hakaret edip vuruyor ve saçından tutup çekiyorlardı. Çok geçmeden hadiseye muttali olan Mut'im İbni Adi ve Haris İbni Harp, Hazreti Sa'd'ın bulunduğu yere gelecek ve onu bu durumdan kurtaracaklardı. Zira Hazreti Sa'd daha önceleri Mut'im ve Haris'e yardım etmiş ve kervanlarıyla birlikte Medine'den geçerken kendilerine eman vererek emniyet içinde gitmek istedikleri yere ulaşmalarına yardımcı olmuştu. Yıllar öncesinde yapılan bir iyilik bugün kendini gösteriyor ve en çok ihtiyaç duyduğu bir anda Allah iki müşrikin eliyle kendisini müşriklerin şerrinden korumuş oluyordu.